Sizi destekliyoruz.
Bu sefer alacağız inşallah.
İnşallah kazanacağız.
Gelir inşallah.
Bu dönem olur.
Destekçiniz.
İnşallah alacağız bu sefer başkanım.
Eyvallah.
Desteğimiz sonuna kadar.
Çalışmalarınızı bir, bir buçuk yıldır takdir görüyorum ve takdir ediyorum.
Ya ben seni yerim valla. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, eksik olmayın.
Ömer abimin evi o. Orası bak.
Yürürüz seninle inan yepyeni yarınlara. Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa. Biz Asım'ın nesliyiz, haydi koşalım aydınlığa.
İstiyoruz ki bu özel şehir tabii bir marka şehir olsun, bir dünya şehri olsun. Bu kadar tarihi eserin olduğu, içinden nehirlerin aktığı, verimli toprakların olduğu, sınır kenti olmanın özelliğini taşıyan bir şehrin çok daha iyi yerlerde olması için, çok daha dünya şehri olması için de bununla ilgili vatandaşlarımızın beklentilerinden yola çıkarak projelerle İnşallah bu dönem Edirne'ye hizmet etmek için yola çıktık. Önümüzdeki günlerde de yapılacak seçimde inşallah Edirne'ye hizmet etme fırsatı bulursak bu projeleri de bir bir hayata geçirmenin heyecanıyla çalışmaya devam ediyoruz.
Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik senle her cai. Güneş doğar.